Merhaba sevgili çocuklar. Bugün tenis topumuzla oynayacağımız ikinci oyunumuz. Tenis topunu bardağın üstüne koyacağız. Ayağımızla sürükleyerek bu hizaya kadar getireceğiz. En hızlı bitiş çizgisine ulaşan yarışmacı yarışmayı kazanacak. Fakat eğer bunu ayağımızla sürüyerek getirirken topu düşürürsek tekrar başlangıç çizgisine geri döneceğiz. Evet çocuklar, hazır mısınız?
Evet.
Evet. Son, iki, üç. Başlayın bakalım.
Hadi.
Evet, başlangıç çizgisine. Çok güzel. Yavaş, dikkatli.
Yusuf biraz dikkatli ol ya. Hadi.
Başlangıç çizgisi.
Hadi.
Burası başlangıç çizgimiz. Başa.
Yusuf.
Çok az kaldı.
Evet, hadi.
Evet, birincimiz belli oldu. İkinciyi bekleyelim. Aferin Musa.
Ya ikinci ben oldum.
Ama belli olmaz o.
Evet, evet, evet.
Sakin olursan kazanırsın. Çok az kaldı. Hadi bakalım.
Hadi.
Çok az kaldı Yusuf.
Yusuf hadi.
Hadi az kaldı.
Yusuf.
Evet, çok az. Evet, Yusuf da ikinci oldu çocuklar.
Hani futbolcuydun?
Harikasın. Sen biraz hızlı davrandın. Evet.